Orada e, tabii televizyona çok açık işaret var. Televizyona yönelik bir e, anlatım var gibi görünüyor. Belki televizyonun çok daha basit, daha kolay bir yöntemini uyguladılar. E, fakat tahtın gelmesi tabii e, yani bir ışınlama gibi, yani e, insanların ileride düşündüğü maddenin ışınlanması gibi bir şey gibi görünüyor. Ama e, tabii bunun e, sırrını e, tam bilemiyoruz. Fakat hava yoluyla e, ulaşım olduğu anlaşılıyor. Zaten rüzgarı onun emrine vermiştik diyor Cenab-ı Allah, şeytandan Allah'a sığınırım. E, muhtemelen e, planör tarzı, e, uçak tarzı bir şey yapılmış o dönemde e, ve ondan kısa sürede e, o bölgede gidip gelmeler olmuş. Kur'an bunu anlatıyor. E, zaten e, Mısırlılara ait e, resimlere baktığımızda e, o kabartmalarda açıkça görünüyor. Planör tarzı, helikopter tarzı resimler var. Ama net. Yine bizim internet sitemize girenler görebilirler. E, zaten planör tarzı şeyler çok bilinen bir şey. Muhtemelen öyle bir e, hava aracıyla gezinti yapmış Hazreti Süleyman. O anlaşılıyor. Bir de televizyon benzeri e, bir şey yapılmış gibi görünüyor. Yani bir sistem yapılmış gibi görünüyor. Muhtemelen bu var. Bir de maddenin e, bir yerden bir yere nakli, yani ışınlanmaya ait bir ilim. Ama bunu e, nasıl yaptıklarını, ne olduğu şu an bilinmiyor. Yani Kur'an buna sadece işaret ediyor ama ilk işaret ettiği şey e, maddenin görüntü olarak nakli. Bu şu an yapılıyor, televizyonla yapılıyor. Evet. Ama e, cisim olarak da naklinin mümkün olduğuna da e, Kur'an işaret ediyor. Yani zaman gelecek madde ışınlanarak da bir yerden bir yere götürülebilecek. Buna işaret etmiş oluyor. Mesela çok kolay bir televizyon yöntemi uygulandığı anlaşılıyor. Maddenin de bir yerde bir yere naklini uygun hale getiren bir sistemi bildiği anlaşılıyor. Ama bütün bu ilimleri cinlerden almış olması ihtimali var Hazreti Süleyman'ın. Çünkü cinlerle çok yoğun bağlantı halinde. Süleyman zamanında e, çok daha kolay bir teknolojiyle görüntünün nakli mümkün oldu. Ama şu an bilinmiyor bu teknoloji. Yani çok karmaşık ve zor teknolojilerle bunu elde ediliyor. Halbuki mesela e, zamanda da mesela hantal radyolar vardı. Sonra küçücük radyolar yapıldı, ufacık. Birçok parçanın gereksiz olduğu anlaşıldı.
E şimdi öyle demode olacak ki bu parçalar ileride mesela öyle bir televizyon yapılacak ki belki şu kadar bir parça kullanılacak, televizyon e, gayet net ve çok kaliteli göstertecek. Hazreti Süleyman devrindeki teknolojiye belki çok ileriki dönemde ulaşılacak. Şu an bilinmiyor bu teknoloji. Benim gördüğüm bunlara e, cinler yardım etmiş yani açıkça böyle. Yani cinlerden ve şeytanlardan e, bilgi almışlar ve cin ve şeytanlardan çok yoğun bağlantıları olmuş. Çünkü Hazreti Süleyman'ın da böyle bir gücü vardı. Ama net elektriği kullanmışlar. Ben dün akşam da detaylı baktım. Alet edevata kullan. Yani net. Ve alenen uzay aracı yapmış adam. Uçak yapmışlar. Yani her şey döküme, kanatlar, her şeyi tam normal uçak yani bildiğiniz uçak. Tepkili normal uçak yapmış adamlar. Ama bunu sadece saray efradı kullanmış. Yani halka inmemiş bu. Belirli kişilerin yani üst bürokratların, saray yöneticilerinin tek elinde kalmış bu. Ama hepsini yapmışlar. Ampul de yapmışlar, aydınlatma, o kafalarında yuvarlak bir şeyler var. Direkt ampul o. Yani e, e, akülü ampul de kullanıyorlar. Normal jeneratörleri de var. Güçlü elektrik de elde etmişler. E, zaten o piramitler yapılırken e, iç aydınlatma elektriğin dışında olması mümkün değil. Çünkü miligram kadar bile bir ise rastlanmamış. Yani bunların mum kullanması gerekiyor yahut meşale kullanması gerekiyor değil mi? Yağ yakmaları gerekiyor. E, bu da is yapar. Herhangi bir yerde hafif bir is. Sıfır is var. Net elektrik kullanmışlar. Yani zaten oradaki jeneratörler elektrik, büyük dev lambalar var. Koskoca lambalar var. Böyle büyük büyük. Giriş yerleri var. Negatif pozitif girişleri var. Akkor haline gelen yeri de böyle yılan gibi yapmışlar. Çok net. Ampul, ampul bağlantı yeri var. E, dirençler çok açık. E, izolatörler açık açık görülüyor. Yani hatta bizim zamanımızda kullanılan izolatörlerin aynısı. Yani şimdiki lambalar aynısı. Be. Uçak da net, çok net. Mesela ben e, dedim ya Mehdi zamanında herkes ayakkabısını, Peygamberimiz diyor ki ayakkabınızın topuyla konuşmadıkça e, diyor kıyamet gelmez ve Mehdi devrinin alametidir diyor özetle. Hem ayakkabı hem telefon bakın <laughs> yapılmış. Tam Peygamber Efendimizin dediği hadis. İnsanlar diyor ayakkabısıyla konuşmadıkça e, kıyamet kopmaz diyor ve Mehdi devrinde bu olayın olacağı söyleniyor. Aynısı olmuş bakın ayak, ayakkabısından ahize gibi almış konuşuyor. <laughs> O dönemde halka yansıyan değil de üst yönetim yani saray yönetimi e, ve e, yine Hazreti Süleyman devrinde de saray yönetiminin bildiği e, yüksek teknoloji vardı. E, yüksek teknik e, çalışmaların yapıldığı e, alanlar vardı. Mesela elektrik elde ettikleri açık açık görülüyor eski Mısır'da. Hem de yani yüksek e, voltajda elektrik elde ettikleri görülüyor. E, Bizim hiç bilmediğimiz teknolojileri de bildikleri görülüyor. Ama bu e, yani böyle halka yansımış, e, genele yansıtılan bir şey olmamış. Yani sarayın bir sırrı olarak muhafaza edilmiş.
Evet.
Ve istememişler de etrafa yayılmasını gördüğüm kadarıyla. Bu bilginin alındığı yer cinler ve şeytanlardır. Yani onlardan e, bu bilgileri almışlar ki e, Hazreti Süleyman zamanında bu bilgiler onlardan alınıyordu. Cinlerden ve şeytanlardan alınıyordu. Şimdi ahir zamanda da yine alınacak. Cinlerde ve şeytanlarda akıl almaz bilgiler oluyor. Çok şaşırtıcı bilgiler oluyor. Zaten e, o dönemin e, yontmalarına, taşlar üzerine yaptıkları çeşitli çalışmalara baktığımızda bunu açıkça görüyoruz. Mesela burada dev bir diyot tüpü açık açık görülüyor.
Evet.
Yani kaya üstüne yani içinde e, ışığı ve ateşi remzeden tarzda bir yılan figürü koymuşlar. E, yani bir cam içerisinde olduğu açık açık görülüyor. E, kablolar açık açık görülüyor.
Evet.
Yine burada da dikkat ederseniz kablo alenen görünüyor. Dev bir diyot tüpü, bağlantı yeri açık. Ee, yine bağlantı yerleri açık görünüyor. Yine her türlü e, detaya baktığımızda e, asrımızdaki e, elektrikle ilgili her türlü teknik donanımın yine burada olduğunu görüyoruz. Yine bu resimlerde de bunu görmek mümkün. Görüyorsunuz. Yani dev aydınlatmalar, yani bir kere içeride dev aydınlatma yapıldı anlaşılıyor. Çünkü Mısır piramitleri yapılırken içeride hiç iz oluşmamış.
Evet.
Halbuki bu yani karanlık derin tünellerden oluşuyor. Burada yani mutlaka en azından bir mum ışığı kullanılması gerekiyor ki mum ışığı zaten kurtarmaz.
Evet.
Yani çok büyük yapılar biliyorsun, dev yapılar. İçlerinde dev labirentler var, dev kanallar var. Çok kapsamlı çalışmalar yapılan yerler. Buralarda en ufak bir iz, iz izine rastlanmamış. Bu ancak elektrik aydınlanmasıyla yapılabilir. Ve adamlar da zaten açıkça elektrikle aydınlandıklarını kayalara resmetmişler. Mesela bu da yine öyle. O tarz bir alettir şu.
Peki e, o dönemde kullanılan ve bizim hala haberdar olmadığımız bir teknoloji var mıdır hocam?
Tabii ki var, tabii ki var. Yani o belki biraz daha önümüzdeki zaman içerisinde görülecek. Mesela burada çok açık olarak e, planör görülüyor, uçak görülüyor, helikopter görülüyor. Bakın açık açık görülüyor.
Evet.
Yani bu e, Mısır kabartmalarında açık alenen görülüyor. E, şurada da yani çok mükemmel uçaklar, denizaltılar. Yani birçok teknik alet edevat görülüyor. Ki Hazreti Süleyman'ın da e, çok süratli bir hava vasıtasına sahip olduğu yine açık açık belirtiliyor. Ee, Mesela bak buradaki araba e, herhangi bir at falan çekmiyor. Yani hayvanın çektiği bir araba değil. Yani müstakil bir araba.
Evet. Bu teknolojiyi Hazreti Süleyman cinlerden aldı fakat insanların e, kullanımına o dönemde müsaade etmedi diyorsunuz hocam.
Evet. Evet. Mesela şu kaya yontması üzerindeki şahsın da oturduğu yer adeta bir motosiklet üstünde gibi oturuş şekli. Yani önündeki vasıta da onu andırıyor. Yani çok karışık bir teknolojik aletle iç içe olduğu görülüyor.
Evet.
Buna benzer yüzlerce, binlerce kaya yontması ve resimler var. Hazreti Süleyman devrindeki teknolojiyi zaten Kur'an açık açık anlatıyor. Yani e, demirin yumuşatıldığını, e, geniş çapta kullanıldığını Davut devrinde, Hazreti Davut zamanında, Hazreti Süleyman zamanında e, çok e, süratli hava vasıtasıyla e, o bölge içerisinde Hazreti Süleyman'ın gezinti yaptığı, e, ayrıca şeytanların ona dalgıçlık görevi yaptıkları e, ve deniz altından birçok malzeme getirdikleri e, gibi çok kapsamlı izahlar var. Yani o devir insanların pek aklının alamayacağı derecede e, hayret verici bir devir. Yani çok şaşırtıcı bir devir.
Evet.
Ama mesela asrımızda yine cinler devreye girse, yine şeytanlar görünse insana ilk başta bir şaşırırlar fakat çok çabuk adapte olurlar. Yani o mesela teknolojiye de çok çabuk adapte olurlar. Mesela internet çok şaşırtıcı bir şeydir.
Evet.
Çok çabuk adapte olurlar. Mesela cep telefonları, yani o zaman hayal dahi edilemiyordu böyle bir cep telefonu. Yani koskoca biliyorsunuz telefonlar yapılmıştı ilk başta böyle seyyar telefonlar. Ki onlara bile şaşırmıştı insanlar. Yani teknolojilere olan e, hayret çok kısadır insanlarda.
Evet.
Çok çabuk adapte oluyorlar.
Kullandıktan sonra özellikle.
Tabii tabii yani kısa sürede. Mesela o eski Mısır'da kullanılan ampul birkaç yakmada hemen alışmışlardır. <laughs> Yani şaşırmadıkları anlaşılıyor.
Halka neden e, acaba kullandırılmadı hocam? Bunun bir amacı var mıdır?
Yani belki kıskanmış olabilirler bilgi. Yani halkı çünkü aşağılık görüyorlardı, basit görüyorlardı.
Evet.
Onların layık olmadığını, adi olduğunu düşünmüşlerdir. Kendilerinin seçkin olduklarına inanıyorlar zaten. Bu sarih ifadelerinden açık açık anlaşılıyor. Çünkü bir saray var, saray yönetimi var ve sarayın seçkinleri var. Sırf onlara yönelik kalmış teknoloji ve bilim.
Evet.
Öyle gibi görünüyor.
Firavunların bunu, bunu kullanma olasılığı da var büyük ihtimalle. Çünkü
Tabii tabii onlar kullanmışlar zaten. Ama yani cinlerle ve şeytanlarla yoğun bağlantı olduğu zaten e, kaya resimlerinde çok açık görülüyor. Yani alenen e, böyle cin resimleri var. E, şeytanı andıran varlıklar var. Onlarla yoğun bir bağlantı içinde oldukları, onlara saygı gösterdikleri de görülüyor.
evet.
Yani bir bilgi alışverişi olmuş anladığımız kadarıyla.
Evet.
Bu aynı şekilde Süleyman zamanında da oluyordu. Hazreti Süleyman zamanında da oluyordu. Yani bu İnsanlar şu an şaşırıyorlar ama e, cinlerden <clears throat> haber almak da çok rahat mümkün oluyor. Ben mesela bunu biliyorum, cinlerden haber alındığını. Mesela ben de ilk başta şaşırdım ama çok çabuk adapte oldum. <laughs> Yani e, yani ben cinlerin haber getireceğini biliyordum yani, duyuyordum ama yani insan bu asırda e, yani böyle yakinen bile anlamak değil mi? Biraz acayip birine gidiyor insan, şaşırıyor yani.
Evet,
Yani imkansız gördüğüne değil de ama her ülkede insanın da bir ilk tanımanın bir hayreti olur. Ama çok çabuk adapte oluyor insan. Yani her türlü bilgiyi getirebiliyor cinler.
Evet.
Yani en gizli bilgiyi bile çok rahat getirebiliyorlar.
Evet.
Yani git mesela sor, öğren gel diyorsun. Gelip ne, bütün detaylarını tam doğru olarak, net olarak söylüyor. Ben mesela ben arkadaşlarımda da gördüm. İlk önce hakikaten şaşırdılar ama yani en fazla bir saat falan sürdü şaşırmaları. Çok çabuk geçti.